Girdim kanalı. Alan. Lan bir dev deyin, oyuna yeni girdik ya. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Yavaş hayvan ol hayvan. Şimdi benim bu oyunda yanıma bir adet gönüllü birisi lazım. Yorumlara yazabilirsiniz gönüllünüz isteyen varsa. Çünkü bu oyun, bu piç şey beni salmıyor. Lan salmıyor beni adam. Benim silahımsı karşımsı bir şey salmıyor ya. Bu lamba da açılmıyor sevdiğim. Heh, geldik. Bismillah diyelim. Canavar şurada. Hemen karışmadan. Lan bu beni nereden görüyor? Ben daha seni görmedim. Zaten bir kere görmese şaşarım. Adamda ne göz var? Adamda göz bile yok. Ama beni görüyor işte. Adamda göz bile yok. Orta geride kaldı. Ya bu oyun belki bizden taktik var. Götüne duvara dayayacaksın, gideceksin dümdüz. Taktik. Hala geliyor lan, beni bir sal ya. Arada 2 kilometre fark var. Hala kovalıyor ya. Bu ne lan? Gözüm karardı. Orada kendi halinde dolanıyor. Hatta kendi halinde bile değil, beni kovalıyor. Adamda artık göz yok, bir şey yok, buluyor beni. Ya bir gözüm kararmasın da.
Şu bir. Bu ne? Orada kapı var, tamam. Canavar oralarda, burada. Kapı var. 6 tane şu şeylerden bulacağız. Bir tane bulduk. Kim ıslık çaldı? Bak geldi yine ya. Anasını sattım ya. Lan bir git. Ya bak ya. O. Aa! Ananın. Gönüllü lazım bana. Gönüllü. Bana 2-3 kişi lazım bu oyunda. Yoruma gelmek isteyen varsa yazsın. Lütfen. Tek canavar o tarafta kaldı. Şu vanayı da yapalım bir. Şu iki. Lan sen ne ara geldin? Ananın. Ya oğlum bu canavar ne ara geliyor ya? Nerede o? Oğlum bu ışınlanıyor. Bu ne? Gel. Oğlum bu kim yani? Ya uzatma lafı hadi spamla. Lan bu nereye gitti? Ananın. Oğlum bu nereye gitti?
Ne biçim tip ya? Bunun hafif yanı falan var mı? Kamera tutsam. İşte. Ya ne kadar saçma bir oyun ya. Bir Allah'ın kolu da yok yanımda. Vardı. Kaçtı gitti zaten oraya. Nerede o? Gel gel gel. Hafif yanı da yok zaten. Işık mı tutayım öyle gözünü? Foxy gibi ışık mı tutayım seni? Ne istiyor? Oynamıyorum ben. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu oyunda gönüllü böyle bilen birisi varsa gözünü seveyim gelsin bana yardım etsin şu lanet oyunda. Oha, 40 Robux'una hayvan. Bana bir Allah'ın kulu gelsin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.